Merhabalar. Şimdi Sivas Kadı Burhaneddin KYK yurdunun tanıtımını yapacağım sizlere. Burada böyle bir duşumuz var. Direkt içeri girer girmez sağ tarafta. Ve kapımız böyle. Dolaplar bu şekilde çiftli. Odalar 3 kişilik. Böyle. Raflı, güzel gayet. Burada herhalde bir ışığımız var aynen. Tuvaletimiz var. Buranın ışığı var herhalde. Aynen. Böyle çalışma odalarımız, masalarımız var. Herkesin kendine ait bir dolabı var. Aynı şekilde aşağıda ikişer adet çekmeceli, şeyli, raflı dolaplarımız var. Sandalyeler güzel. Sağlam yani. Dandik değil. Mini bar, buzdolabı. Yeterli. Yani şunlar da cabası tabii. Şu iki tanesi şu öğrencinin, şu iki tanesi şu öğrencinin, şu iki tanesi şu öğrencinin gayet yeterli. Yataklarımız 10 numara. Tabii bunların hepsinin altı şey. Şu şekilde fazlasıyla yere sahipsiniz. Ayrıca bir de yetmemiş. Bunda size çekmece eklemişler. Şimdi burası böyle geniş bir yurt. Bir sürü blok var. İşte şu A blok sanırım. Biz B Denizli bloğuz. Şu B blok vesaire vesaire. Ha, bu arada şurada şöyle küçük ışıklarımız var. Bu çok güzel ve ince düşünülmüş bir detay bence. Yurdun dış görüntüsü bu şekilde. Bayağı büyük bir yurt. Tam şu karşıda A101 BİM var. Orada birkaç tane kafe var. Yani imkanları güzel. Direkt zaten durak önünde. Ziraat Bankası var. Tam karşısında pardon. Ziraat Bankası ATM'si var bir tane. Güzel yani yurdun konumu çok güzel.